Alanya Toptancı halinde toplanan hal esnafı, Alanya Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya başkanlığında yetkililere seslendi. Hal esnafının derdini anlattığı basın açıklamasında açılış konuşmasını Başkan Adem Kaya yaptı. Kaya, bu projenin kesinlikle Alanya haline yetmeyeceği, bizi tatmin etmeyeceği kanaatindeyiz ifadelerini kullandı.
Konumuz yeni yapılmakta olan Türklerdeki halin dar, yetersiz oluşu, hatta bugüne kadar söz verilenlerin birçoğunun yerine getirilmeyip daha da eksiğe gittiği, bu projenin kesinlikle Alanya haline yetmeyeceği, bize tatmin etmeyeceği kanaatindeyiz. Bundan dolayı biz Alanya hali olarak oraya gitmek istemiyoruz, tepkimizi belirtmek istiyoruz.
Yeni yapılan halin mevcut hale kıyasla ihtiyaçlarını karşılayamayacağını dile getiren hal esnafı Ahmet İhtiyar, bu mesele Alanya'nın gündemini bir süredir meşgul ediyor ve hal esnafının sesini yetkililer duymuyor diye konuştu.
Tabii ki biz komisyoncu ve tüccarlar olarak bize ille de başka yer yok, burası olacak denilen şu anki Türklerde yapılmaya çalışılan yerin Alanya'mızın her kesimine gerek uzaklık gerekse yüz ölçümü konumunda itibariyle Alanya'mıza randımanlı hitap etmeyeceğini, tam tersine birçok üreticimizin tarım yapmayı dahi bırakmak zorunda kalacağı, bu yapılmak istenen kompleksin ilk başta söylendiği gibi en az 50-60 yıla hitap eden daha büyük 2020'li yıllara yakışır bir kompleks olması yönünde sürekli dile getirdik.
Biz yeni yapılan hale tamamen karşıyız diye konuşan Ahmet Çekiç, yeni hali istemediğimizi söyleye söyleye dilimizde tüy bitti dedi.
O zaman arkadaşlar bizim Alanyalımız, Alanya'nın kendine fazlasıyla yetiyor. Bizim cezamız mı var? Biz neye gidelim? Biz de gitmeyelim kardeşim. Bizim halimiz şu an yeni gidecek olduğumuz halden daha kullanışlı. Kendi işimizi kendimiz bir şekilde bize yetiyor, artıyor. Biz istedik ki Sedre, Konaklı, Payallar, bütün haller belli bir araya gelsin. Üreticinin malı daha değerli satılsın. Yani hep beraber bir arada yapalım dedik. Ama şimdi görüyoruz ki önde sundurma yok, yandan dar. Bir tır gelse dükkanların sırası proje U gibi. Yan tarafa bir tır çeksen, iki dükkan öbür tarafa bir tır daha çeksen ortadaki dükkana girilmeyecek. Ya, yani yayan bile girilmeyecek ortadaki dükkana.
Hal esnafının şikayetlerini dile getirmesinin ardından konuşan Alanya Hal Komisyoncuları Derneği Başkanı Adem Kaya, umarım yetkililer gerekeni yapar diye konuştu.
Anlayana yeter. Her konuya değindik. Her yanlışı burada telaffuz ettik. Tüm arkadaşlara teşekkür ederim. Ayrıca siz basın mensuplarına da teşekkür eder, saygılar sunarım.